Herkese merhaba değerli izleyenler. Yeni bir kutu açılışı ve inceleme içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Beni takip edenlerin bildiği üzere yine aynı Kobb markasının KBK8S yani 8 litrelik kompresörünü temin etmiştim. Bunun da kutu açılışını yapıp kanalımızda inceleyip paylaşmıştık. Ancak 8 litrelik model bana yaptığım işlerde biraz yetersiz kaldı. Bu durumdan mütevellit ben de yine Kobb markasının KBK25S yani 25 litrelik modelini temin ettim. Kutu açılışından önce kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse dakikada 205 litrelik maksimum dolum oranı mevcut. 1.7 beygir, 25'lik olarak geçiyor ama 24 litre. Yağsız ve sessiz kompresör, yani İngilizce olarak Oil Free Silent Compressor olarak geçiyor. Marka beygir gücü ve fiziksel yapısından dolayı bunları premium sınıfında adlandırıp satışa sunuyor. Lafı daha fazla uzatmadan diğer tüm detaylar için kutumuzu açalım ve incelemeye başlayalım. Evet, bu ürünümüzde şu şekilde bir taşımayı kolaylaştırmak için tutma kolu mevcut.
Şöyle bir etrafını
Kontrol ediyorum herhangi bir sıkıntı var mı yok mu diye. Bunda diğer ürünlerden farklı olarak, ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Kuretaş, KL Pro bunların premium serilerine baktım. Çünkü 1.0 beygir, 1 beygir bana çok düşük geliyordu bu kompresörler için, yağsız sessizlerde. Bunlara baktığımda şimdi en yüksek Kuretaş var. 2 beygirlik bir motoru mevcut. Ancak basınç ayarını, bar ayarını ayarlayamıyorsunuz şuradan. Bunlar çok olumsuz özellikler. Böyle bir şey almışım. Basınç ayarını buradan ayarlayamıyorum. O benim için eksi bir yön. Ayrıca şöyle çift çıkışı da yoktu çoğunda. Çift çıkış çok önemli bir şey mi? Hayır değil. Ama olsa da fena olmaz. Daha düşük beygirler de var. Ama onlar standart kompresörler gibi basınçlar yeterli gelmeyebilir. Bununla kullanım alanınız sınırsız. Çünkü çok hızlı dolduruyor. Birazdan da göreceksiniz. Motor teknolojisi çok farklı. Hava filtresi bu şekilde konumlandırıldığı için ki motor buradan alıp tanka aktarıyor. Kompresörlerde şu hava dolum çıkışlarına dikkat edin. Aşağıya çift hortumdan inerse çok çok hızlı doldurur tankı. Basınç kaybınız çok olmaz dolma başladığında. Yani bunlara dikkat edin diyorum. Tercih sebeplerimi size bu şekilde açıklamaya çalıştım. Kompresörünü alırken öncelikle bunlara bakın, kullanışlı olması çünkü öncelik sebebi olacak sizler için. Diğer 8 barlıktaki gibi bize çok fazla anahtar lazım olmayacak gibi. Çünkü buradaki jacklar takılı halde geldi. Çalışıyor mu? Kontrol etmek istiyorum. Yani boşuna da içerik çekmiş olmayalım.
Evet, çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Kurulum yaparken size lazım olacaklar listesinde 6 numara alyan. Bunun bit suçlu olanı, yani cırcır tornavidayla kullanılabilir olanı da işinizi görür. Ve arkasını tutmak için 17 numara çatal ağız başta gerekli olacak. Şuradaki kauçuğumuzun da montajını yapayım. 13 numara somunumuz mevcut. Gevşemez de şurası kauçuk olduğu için. Kurulumu tamamladık. Şimdi ne kadar sürede dolum yaptığına bakacağız. Az önce denemek için 2 bara kadar dolum yapmıştık. Bunu bir boşaltalım. Şu parçanın bu arada nereye takılacağını bulamadım. Evet, tahliye musluğumuzun yeri burada. Genleşmeden dolayı biraz su olabiliyor içinde. Bunu temizledim. Tekrar yerine takıyorum. Bakalım ne kadar sürede dolduracak.
Basınç dolarken 8 barı biraz geçiyor. Ancak yavaş yavaş yine kendi seviyesine doğru geri geliyor. Burada basınç ayar musluğumuz var. Gördüğünüz gibi basıncı makinelerimize göre ayarlayıp kullanabiliriz. Mesela şu basınç boya tabancasının basıncı. Bunun olması çok iyi bir şey. Kuletaş'ta, diğer markalarda şunu göremedim. Ayrıca çift çıkışımız mevcut. Burayı ayarlayamıyoruz ancak şurayı ayarlayabiliyoruz basıncı olarak. Bunu sonuna kadar yine sıkalım. Şöyle dinlediğimde herhangi bir kaçak tespit etmedim. Şuradaki anahtarı yukarı doğru çektiğinizde doluma başlıyor ve boşaldıkça 6 bara düşünce otomatik olarak çalışmaya ve doldurmaya devam ediyor. Tutma kolumuzu da bu normalde bu şekilde aşağıda böyle durabiliyor. Şurayı çizme gibi bir durum yok. Burası zaten yumuşak sünger. Şöyle yukarıya doğru hizalayıp şunu geçirttirdiğimizde tutma kolunu sabitleyebiliyoruz.
Bunu
Birçok kere denedim bu aparatı. En son şuraya, şu tarafa doğru şöyle taktım. Bu sanırım üstüne bir şeyleri koymak için.
şimdi
Daha önceki kompresör incelememizde kullandığımız gerekli olacak aparatlara sıra geldi. Herhangi bir anahtara ihtiyacınız yok. 8'liklerdeki gibi boşta değil, takılı olarak geliyor. 22 numara çatal ağız anahtar şuralara gerekli olacak. Bunları size bilgi olarak geçiyorum. Gerekli değil şu an. Ama bir problem yaşadığınızda bunlar size lazım olacak. Burası 14. Şuralarda 14. Şurası 15 miydi? Evet, şurası da 15. Bunu buraya takalım. İlk olarak hava tabancamızı deneyelim. Bu şekilde geçirdik. Çek valfler böyle oluyor. Çok rahat kullanımı var. Gördüğünüz gibi 6 bara düştüğü anda tekrardan çalışmaya başlıyor. Şimdi bir rüzgar seviyesini ölçelim. Evet. OL'ye kadar çıktı.
Basınç 8 bardayken 52'nin üstüne kadar çıkıyor.
Evet, şimdi gelelim desibel ses seviyesi gürültü oranı testine. Artık siz hangisini telaffuz ediyorsanız. Yaklaşık 86, 85, 84 desibel civarı bir gürültü oranı ölçmüş olduk. Tabi motor daha yeni. Yani kompresör daha yeni, bu belki çalıştıkça düşebilir. Bahsedilenden biraz daha yüksek gürültü oranını ölçmüş olduk. Şimdi kompresörümüzün ölçülerine bakalım. 52 santim eni mevcut, 56 santim boyu mevcut. Lastiklerle beraber 30 santim diyelim, 29,5 ama 30 santimlikte bir derinliği var. Güç kablosunun boyu ise 1 metre. Bir de ağırlığa bakalım. 14 kilo 30 gram bir ağırlığı var. Şu ana kadar 3 kere çalıştı ama 4-5 kez tekrar fullleyip bir sıcaklığına bakalım. Bakalım ne kadara kadar çıkıyor. Sıcaklığımız en üst kısımlarda 83.3 derecelere kadar çıkmış. Şöyle gördüğünüz üzere şu alt kısımlar 60 derece civarında, kalan yerlerde herhangi bir sıcaklık artışı görünmüyor. 71-74 derece civarlarına kadar düşmüş. Şimdi emniyet ventilini test edelim. Emniyet valfi olarak da geçer. Bu 10 bar ve üzerine çıktığında otomatik olarak açılır ve güvenli bir bar aralığına kadar havayı getirince kapanır. Çekiyorum. Emniyet ventilimiz de bu şekilde. Şurası aşırı yük korumamız. Şuradaki kırmızı düğme dışarıya doğru çıktığında, yani bu şekilde değil de bunun bayağı bir esneme payı var. Makine aşırı yük korumasındadır. Çalışmaz. İçine hava dolumu yapmaz. Bu sıkıntı giderildikten sonra içe doğru bastırdığınızda tekrardan makine normal olarak çalışmaya devam edecektir. 1300 watt gücünde, hava çıkışı 90 litre, 8 barda, 4 barda 120 litre olarak belirtilmiş. Desibelimiz 70 desibel olarak geçiyor ancak biz en düşük 84, en yüksek 85-86 desibel aralığında bir ölçüm yaptık. Tabii şu an kapalı alandayım. Bu da etkili olabilir. Dediğim gibi şuralarda çift çıkış olmasına dikkat edin. Tek çıkışlar genelde geç dolum yapar. Kompresörümüzle beraber kullanabileceğimiz aksesuarlar basınçlı hava tabancasından sonra sırasıyla lastik şişirme tabancamız, mazot, benzin, gaz yağı üfleme tankımız. Bunların tanıtımını ayrı bir videoda yapmıştım. Boya tabancamız. Genelde boya tabancalarının üstünde yazar 45 piyasa ya da 3 barda kullanın diye buraya belirtmişler.
Bunların hepsi Atlas'ın ürünleri. Sadece şu spiral hortumun kaliteli olması amacıyla bunu KL'den aldım. KL'nin hortumlarının yorumları çok iyiydi. Kaliteli olduğunu belirtmişler. Bu 5 metrelik. Şöyle bir hortum temin ettim. Bunu tüm 1/2 havalı makinelerle kullanabiliyorsunuz. 150 PSI'ye kadar dayanıklılığı mevcut. 15 metre en büyük spiral hava hortumu 8x12 mm. Bununla kullanamayacağınız alet yok kompresörde. Yani gerçekten çok sevdim. Adamlar tüm bağlantılarını da göndermişler. Bildiğiniz üzere KL'de herhangi bir bağlantı yoktu. Bunları ekstra kendimiz temin ettik. Şurada kompresöre bağlanan jackımız, şurada da aksesuara bağlanan jackımız mevcut. Şöyle taktık. Masraf etmenize gerek kalmadan bu hortumla tüm işlerinizi görebilirsiniz. Tekerleğin havasını tamamen indireceğim. Şöyle bir alyan ucuyla daha kolay indirirsiniz bu havayı. Evet, şu an sıfırlandı. Lastiğimiz yere kadar çöktü. 25 litrelik ürünümüzde de klasikleşmiş lastik şişirme tabancamızda testimizi yapıyorum. Hatta şöyle de göstereyim. Gördüğünüz üzere sıfır basınç var. Kompresörümüz dolu, 8 barda. Başlıyorum. Evet, saniyeler içinde hiç çalıştırmadan, zaten prize takılı değil, doldurdu. Şimdi bir de makinemizde dijital olarak bakıp emin olalım ve içeriğimizi sonlandıralım. PSI cinsini alalım. 33,5 basmışız. Biraz daha basabiliriz ancak sök çıkar yapmak istemiyorum. Şuradan 36'ya ayarlayalım. Sizlerin de izlediği üzere saniyeler içinde hiç ekstra dolum yapmadan lastiğimizi 25 litrelik kompresörümüzle Şişirdik. Bu şekilde tabancanız varsa basımı yaptıktan sonra arada şöyle boşaltma tuşuna bir kere basarak buradaki gerçek basıncı görebiliyorsunuz. Tabancamız da gayet başarılıymış. Ben beğendim. İşi fazlasıyla görecektir. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.